MUCİZEVİ SIRLAR. Marinette'in gözünden Kara Kedi.
Sevgili günlük. Vay canına, bugün bir felaketi önledik. Kara Kedi ile birlikte bir süper kötüyü tutukladık. Ama şanslı tılsımı kullandığım için fazla vaktimiz yoktu. Neredeyse Kara Kedi'nin gözünün önünde geri dönüşüyordum. O yüzden kimseye görünmeden eski halime dönüşebileceğim güvenli bir yere koştum. Ve Kara Kedi'nin beni takip etmediğinden emin oldum. Sanırım kim olduğumu öğrenmeyi çok istiyor.
Benimle kal.
Buna izin verecek halim yok. Kimsenin öğrenmemesi lazım. Ah, Kara Kedi. Tanışalı çok olmadı ama sanki çok uzun zamandır berabermişiz gibi hissediyorum. Kediler hep dört ayak üzerine düşer sanırdım.
Teşekkür ederim sevgili Uğur Böceğim ama ben hallederim.
Yani kötü adamlarla birlikte dövüşüyoruz, öyle değil mi? Çünkü aramızda kesinlikle bir şey yok. Sadece benim partnerim, takım arkadaşım demek istiyorum. Tipim de değil zaten. Kendini biraz fazla beğenmiş biri.
Görünüşe göre tam zamanında yetiştim.
Her şey kontrolüm altındaydı. Ama teşekkür ederim. Ve hep kelime oyunları yapıyor. Hem de komik değiller.
Merhaba Kraliçe Buz. Bu ne şiddet böyle? Niye kendi boyuna göre biriyle kapışmıyorsun?
Tamam, her zaman o kadar da kedi değil.
Ha, biliyorsun seni bu şekilde bırakamam.
Yani kötü demek istedim.
Yani bu şekilde hiçbir yere gidemezsin.
<laughs> En sevmediğim şey bir görevdeyken her zaman şov yapması. Ve ben böyle tiplerden hoşlanmam. Beni takip et. Biraz fazla üzerine gidiyorum sanırım. Aslında burada olmasından memnunum. Onun yardımı olmadan kötü adamları yenemezdim. Süper gücünü kullanabilir.
Kediklizm!
Ve dokunduğu her şeyi yerle bir edebilir. Düşmanı yavaşlatmak için çok kullanışlı. Aslında harika bir takım oluşturuyoruz.
Çak bakalım.
Çak bakalım. Biliyor musun, sanırım benden biraz hoşlanıyor. Ama ben Adrien'ı seviyorum. Adrien'ın mükemmelliğine yaklaşamaz bile. Çok havalı özellikleri var gerçi. Mesela harika dövüşebiliyor.
Biraz gelişebilirsin bence.
Ona her zaman güvenebilirim.
Beni beklediğin için teşekkür ederim.
Adrien olmasaydı belki Kara Kedi'yi farklı görebilirdim. Ne? Ciddi miyim? Neler söylüyorum ben? Adrien'ın olmadığı bir dünya mı? Bu çok kötü olurdu. Yok öyle bir şey söylememişim gibi davran. Tamam, sildim. Bugünlük bu kadar yeter. Şimdilik hoşça kal sevgili günlük.